Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz tam ölçüsüyle ağızda eriyen kıyır kıyır inanılmaz lezzetli çok güzel bir kurabiye tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Kurabiyelerimizin hamuru için oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabının içine koyalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, küçük çay bardağıyla 1 çay bardağı mısır nişastası, gram olarak 60 grama denk geliyor. Yarım paket şekerli vanilin de ilave ediyorum içine. Burada yarım pakette kabartma tozu var. Bunu da içine ilave ediyorum. Bütün malzemeleri spatula ile şöyle güzelce karıştırmaya başlıyorum. Ardından un ilavesi yapacağım. Kullandığınız tereyağı veya margarinin mutlaka oda sıcaklığında iyice yumuşamış olmasına dikkat edin. Malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş un ilave edeceğim. Bir su bardağı unu ilave ediyorum. Unun hepsini tek seferde ilave etmeyelim lütfen. Çünkü unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebiliyor. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. İlk önce hamurumu spatula ile güzelce toparlayıp ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Tekrardan un ilave ederek hamurumu elimle yoğurmaya başlayacağım artık. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Gram olarak da 255 gram un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre ve yumurtanın büyüklüğüne göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. Burada önemli olan yumuşacık ele yapışmayan bir hamur yoğurmamız ve yoğururken de baktınız hamurunuz toparlandı, artık yoğurmayın daha fazla. Çünkü ne kadar çok yoğurursanız elinizin sıcaklığıyla hamurunuz o kadar yağını bırakır ve sizler de un eklemek zorunda kalacaksınız. Sonuç olarak kıyırlığını kaybetmiş sert kurabiyeler elde edeceksiniz. O yüzden bu püf noktalarına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen kurabiyelerime de şekil vermeye başlıyorum artık. Hamurumdan misket büyüklüğünde parçalar kopartıp avucumun içinde yuvarlayarak aralıklı bir şekilde pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kalan kurabiyelerin hepsini aynı şekilde yuvarlayıp hazırlamaya devam edeceğim.
Kurabiyelerimin şeklini tamamlayıp bitirdim. Verdiğim malzeme ölçülerinden bu şekilde iki tepsi misket kurabiye çıkıyor. Kalanları da başka bir tepsinin içine aktardım. Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış 175 derece alt üst ayar fırında hafif kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye dikkat edelim. Kurabiyelerin altı hafif pembeleşinceye kadar yaklaşık 15-20 dakika arası pişirip fırından çıkardım. Sizler de altını kontrol edin. Bu şekilde hafif pembeleşince fırından çıkartabilirsiniz. Şimdi tarçın ve toz şeker karışımını hazırlayacağım kurabiyelerimi bulamak için. Burada yarım su bardağı toz şeker var. İçine bir tatlı kaşığı tarçını da ilave edip güzelce karıştıracağım. Şöyle kaşıkla birbirine geçmesi için güzelce karıştırıyorum. Tabi sizler burada damak zevkinize göre dilerseniz daha fazla tarçın da kullanabilirsiniz. Bu arada kurabiyelerimin ilk sıcaklığının çıkması için yaklaşık 2-3 dakika dinlendirdim. Kurabiyelerimin hepsini toz şeker ve tarçın karışımına bulayarak servis tabağının içine alıyorum. Yapımı çok basit ve kıyır kıyır çok güzel bir lezzeti var kurabiyelerimizin. Mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Kurabiyelerimin hepsini aynı şekilde karışıma bulamaya devam edeceğim. Diğer kurabiyelerim de şu anda fırında pişiyor. Onlar pişerken bu kurabiyelerim de çok fazla soğumadan toz şeker ve tarçın karışımına bulamak istedim. Onları da çıkardığım zaman aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Kurabiyelerimin son hali bu şekilde çok güzel görünüyor ve kesinlikle denenmesi gereken inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifi. Ağızda dağılan kıyır kıyır çok güzel bir dokusu var kurabiyelerimizin. Hemen iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Bu güzel tarifi mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok ama çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Şöyle kıyırlığını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın dokunduğum gibi hemen dağılıyor kurabiyemiz. Kesinlikle çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. O yüzden sayfamda olan bütün tarifleri gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Hepsi de tam ölçü garantili tarifler. Umarım sizler de bu güzel ve lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.